Fenerbahçe Başkanı Sadettin Saran'ın basın toplantısı bana göre tam bir fiyasko. Aslında söyledikleriyle söyleyecekleri arasında bir bağlantı da yok. Ee, kadro dışı kalma sebebiyle basın toplantısı yapılacağı duyurulmuş olmasına rağmen birçok konudan da bahsetti. Ama birçok konuyu da arkadaşlarına ihale etti. Basın mensubu dediğiniz gazeteci insan size sorduğu soruların cevabını sizden almak ister. Eğer siz soruların cevabını verecek kadar donanımsız iseniz veya o konuda bilgisiz iseniz ertelerseniz veya başkasına yönlendirirsiniz. Ama basının önüne bilgilendirmek maksadıyla çıkıyorsanız eğer, insanların bütün sorularına içtenlikle, doğru ve hilafsız, şeffaf bir şekilde cevap vermeniz gerekir. Tedesco'dan memnun olduğunu söylüyor. Orada yatıyor, kendisi Samandıra'da yatıyor filan diyor. E sen seçimden önce seçildiğim gün ertesi günü Samandıra'ya Aykut Kocaman gidecek demedin mi kardeşim? Bu Volkan Demirel de ona yardımcı olacak demedin mi? Onun sevenlerinin ve onların oyunu alabilmek adına takıye mi yaptın sen şimdi? Öte taraftan e, Mert Hakan'ı savunmak sana mı kaldı? Mert Hakan'ın bugüne kadar kişiliği, insanlığıyla ilgili toplumun içerisinde belli başlı bir fikir birliği var zaten. İnsanlar Mert Hakan'ın kaç karat olduğunu biliyorlar. Bunu senin ne savunman, ne artırman veya ne de onun üzerine bir şey eklemene gerek yok. Yani dağ fare doğurdu. Evet. Bence e, Sadettin Saran e, sorunların içerisinde boğulmuş, parasızlığın içerisinde boğulmuş, ne yapacağını bilmez bir konumda çaresiz bir başkanı ifade ediyor.